Minecraft ama videosu da çok uzun sürüyor, değmiyor, izlenmiyor.
İçerik de kalmadı.
Ne yapsam? İçerik de kalmadı. Bunun bir çözüm olması lazım. Hayır, tabii ki de bu değil. Öylesine animasyon yükleyip robot dansını denerken aklıma şöyle bir şey geldi. 2025 Minecraft YouTuber tier list. Listemiz bu şekilde. Bu arada seçtiklerim kendi seçimlerim olacak. Kebap. Bence içeriği güzel. Shortsları da çok çekici. Montajı da mükemmel. Yani bence tam benlik. İbande. Sunucumda gezinirken hileci bir silverfish gördüm ve onu hapsetmeyi... Ama yine çok sarıyor yani. Sunucu tanıtımları falan severiz. Darkness 69. Kendisini çok seviyorum ve onun sayesinde Bedwars'a falan başladım.
Ben Adal.
Tam benlik. Eşek gibi bağırması ayrı bir güzel. Efsane. Cinavar. Şaka şaka. Kendisi samimi. Tam benlik. Çünkü ben de mavi rengini seviyorum. Efsane. BTH. Yayınları aktif ve karışık, mükemmel. Seri videoları da çok güzel, seviyorum. Ama montajını bence geliştirebilir. Severiz. Oyun Portal. Efsane. Mustli. Her gün yayın açması güzel ama bence videolarını ve shortslarını değiştir. Geliştirmeli. Vales efsane. Mustifi'yi seviyoruz. Mustli değil bu. Kurgu çekmesine rağmen videoları çok iyi. Chronix'in içerikleri tam benlik. Bir de çok iyi birisi. Cümikli'yi severiz. Vales'in videoları güzel gidiyor ama bana hitap etmiyor. Severiz. Kral ya, Mavislam işte. Borolo eskiden çok iyiydi ama şu an çok bozdu yani. Saçma sapan içeriklere döndü. Bence geliştirebilir. Laz Y5'e ne alaka? Onlar serileri vardı. Ademcan ne alaka lan? Çocuk kanalları koymadım ki. Evet, geldik Apernix'e. Apernix'i çok seviyorum. Hatta onun sayesinde başladım. Efsane. Veras ben. Kendisi mod tanıtıyor shortslarda falan. Minecraft modları. Bence efsane. Bu şekilde. <laughs> Bu arada Başo oynadığı için koydum. Video kısa oldu ama atayım dedim. Umarım izlenir. Ya da...
Video biter ter ter Minecraft en iyi oyundur.